Hazreti Sümeyye radıyallahu anha. Aziz kardeşlerim, İslam tarihinde ilk kadın şehit kimdir biliyor musunuz? İlk kadın şehit Hazreti Sümeyye radıyallahu anha. O, Allah yolunda canını feda eden ilk kadın ve aynı zamanda İslam'ın ilk şehitlerinden biri. Sümeyye annemiz Yemenli Hazreti Yasir ile evliydi. Bu evlilikten büyük sahabi Hazreti Ammar bin Yasir radıyallahu anh dünyaya geldi. Bu mübarek aile İslamiyet'i daha ilk günlerinde kabul etti. Fakat hemen ardından korkunç işkenceler başladı. Mekke'nin yakıcı sıcağında, güneşin altında, kızgın taşların üzerine yatırıldılar. Hiçbir koruyucuları yoktu. Sadece Rabbimiz Allah'tır dedikleri için. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mazlum ailenin yanına geldi ve şöyle buyurdu: Sabredin ey Yasir ailesi, sizin mükafatınız cennettir. Bir süre sonra Hazreti Yasir radıyallahu anh dayanamadı ve ruhunu teslim etti. İslam'ın erkeklerden ilk şehidi oldu. Sümeyye annemiz yaşlıydı ama imanında dimdikti. Ebu Cehil ona da geldi. Zorladı, tehdit etti. Ama o asla dininden dönmedi. En sonunda Ebu Cehil alçakça bir söz söyledi. Hazreti Sümeyye ona cevap verince kudurmuş gibi mızrağını sapladı ve o mübarek kadın İslam uğruna canını verdi. İşte böyle Hazreti Sümeyye radıyallahu anha İslam'ın ilk kadın şehidi olarak tarihe geçti. Oğlu Hazreti Ammar radıyallahu anh daha sonra Resulullah'a geldi. Durumu anlattı. Efendimiz çok üzüldü. Ellerini kaldırdı ve şöyle dua etti: Allah'ım, Yasir ailesinden hiçbirine ateşle azap etme. Yıllar geçti. Bedir Savaşı'nda Ebu Cehil öldürüldü. Peygamberimiz dönüp Hazreti Ammar'a şöyle buyurdu: Cenab-ı Hak annenin katilini öldürdü. Rabbim bizleri Hazreti Sümeyye'nin imanı gibi sarsılmaz bir imanla yaşayıp cennetle şereflenen kullarından eylesin. Amin. Değerli kardeşlerim, lütfen takip ve beğenmeyi unutmayalım. Allah hepinizden razı olsun.